Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert Temizer, Epomaker Aula F108 modeli var elimde. 2.4 GHz, Bluetooth ve kablolu kullanım imkanı sunuyor. %100 bir klavye, büyük bir klavye yani. Sayı kısmı da var. Kutuyu açalım. Karşımıza kullanma kılavuzumuz geldi ve bir bilgi kağıdı nasıl kullanmamız gerektiği ile ilgili. Bunları kaldırdım. Korumamızı kaldırıyorum. Klavyemiz burada. Gerçekten çok şık bir klavye. Tuşlar yani harfler şöyle göstereyim size. Bu altlarında yazıyor. Üstleri boş. Tamamen görsel olarak çok şık duruyor. Kutu içeriğine bir bakalım. Yedek switchlerimiz, switchleri ve tuşları çıkarmak için aparatımız ve kablomuz. Kablomuz standart bir kablo. USB-C. Bunları da kenara alıyorum. Şöyle baktığımızda burada USB-C, Type-C girişimiz, Bluetooth 2.4 ve kablolu ayarını buradan yapıyoruz. Kauçuk ayaklarımız var. Burada iki kademeli ayağımız var. Kendimize göre ayarlayabiliyoruz. Şuradan baktığımızda 4000 mAh'lik bataryası olduğunu görüyoruz. Ağır bir klavye. Şurada ışıklarımız var. Burada ses açma kapama gibi tuşlar var şurada. Işıklarına bakalım. Kablomu bağlıyorum. Gayet şık. Gördüğünüz gibi şöyle harfler alt tarafta yazdığı için görüntüyü bozacak herhangi bir şey yok. Direkt renkleri görüyorsunuz. Şuradan ışıklandırma tiplerini değiştireyim. Görün. Gerçekten çok şık bir klavye. Şöyle bir tuşu da çıkaralım. Gri bir switch'imiz var. Benim gerçekten çok merak ettiğim bir modeldi. Bunu aktif olarak kullanacağım zaten. Şimdi bunu oyunlarda test edelim. Hemen bilgisayar başına geçiyoruz.
Kendi uygulaması var Aula'nın. Onu indirebilirsiniz. Onu indirdikten sonra istediğiniz tuşa istediğiniz komutu verebiliyorsunuz. Buradan cihazınızın genel özelliklerine bakabiliyorsunuz. Uyku modu işte, reset atma, başlangıçta bunu çalıştırma gibi. Buradan dediğim gibi istediğiniz tuşa istediğiniz komutu atayabiliyorsunuz. Mouse modu koyabiliyorsunuz veya multimedya kısa yolları atayabiliyorsunuz. Makro yapabiliyorsunuz. Komut verebiliyorsunuz. Key kombinasyonu girebiliyorsunuz. Işıklandırma. Buradan istediğiniz ışıklandırmayı seçip kaydet deyip istediğiniz ışıklandırmayı elde edebiliyorsunuz. Müziğe göre Ses efektlerine göre daha doğrusu ışıklandırmalar var. Burada bunu da aktif edip kapatabiliyorsunuz. Tekrar buraya gelelim. Yine makro buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bunu kapatayım. Hemen bir oyuna geçelim. Klavyemiz gerçekten şık. Üst tarafında herhangi bir baskı yok. Şöyle kaldırayım. Göstermiştim zaten. Side print diye geçiyor bunlar. Başarılı. Dediğim gibi kablolu, kablosuz, Bluetooth 2.4 ikisiyle de kablo ile beraber, üçüyle beraber de çalıştırabiliyorsunuz. Şu an yazılıma bağlanmak için kabloyu takmıştım. Çıkarabiliriz onu. Hemen oyunumuza başlayalım. Oyunumuz başladı. Klavyeyi kullanmak gayet keyifli. Kamera önümde olduğu için tam göremiyorum. Dediğim gibi ölüme gidiyoruz demiştim zaten. Bir kere daha oynayalım. %100 yani tam boyutlu bir klavye olduğu için herkes için ideal. Yani sadece oyuncular düşünmesin. Sayı tuşları da var. F serisi tuşlar da var. Bu sefer atlamayacağım hemen. Bekleyeceğim. Silah bulamazsak ölürüz çünkü bayağı adam indi buraya. Öldürdük. Adam da siyah. Silah bulamamış. Aha.
Bayağı öldürdük ya bu sefer. Şu an 40 kişi kaldı. Bu ne işe yarıyor bunu da bilmiyorum. Attık ama 30 kişi kaldı. Adam göremedim. Hala kimseyi göremiyorum. Öldük. 16 da iyidir. Ama bunlar iki kişi oynuyor. Niye öyle yaptılar anlamadım. İkili değil ki tekli. Rapor edelim. Bir de hemen yazı yazalım. Yazı yazmada da en ufak sıkıntı yok. Sesi çok güzel gerçekten bu arada klavyenin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Epomaker'ın sitesinden ürünü alabilirsiniz. Ben de açıklama kısmına satın alma linklerini koyacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videomda görüşmek üzere.